Selamünaleyküm. Evet, sağ olasın. Selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun. Hayırlı günler. Sağ olun. Hayırlı günler. Anacığım nasılsın?
Saygıyla, sevgiyle
İyi misin?
İyisin ilk halde iyisin.
Allah iyilik versin. Nerelisin sen?
Koca Seyit'in torunu. Şey, kızının kızın.
Sen yani Koca Seyit'in torunusun. Bak Koca Seyit ne yapmış biliyor musun? Tam 250 kiloluk top mermisini Duvarlarda görüyorsun.
Görüyoruz onu duvarlarda.
O 250 kiloluk top mermisini koymuş da gavurun üstüne yollamış. Gavurun gemisini batırmış da biz de özgürlüğümüze kavuşmuşuz.
Ya.
Öldürmüş gavurları, gavurların gemisini batırmış Koca Seyit. Sen de onun torunusun.
Ha, nasıl bulursa onun torunu.
Ya. Allah razı olsun senden. Ver elini öpeyim. İnşallah sana.
Allah rast gelsin işlerini.
Allah hepimizin işini rast getirsin. Allah neşeni arttırsın.
Senin de.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba.
Merhaba, merhaba. Nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür. Sen de iyisin.
Allah iyilik versin. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhabalar. Yok, nasılsın, iyisin? Allah iyilik versin. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ olasın. Hayırlı günleriniz olsun. Nasılsın kardeşim, ne var yok? İyisin. Nasıl gidiyor? Kolay gelsin. Hayırlı işler. Evet, selamünaleyküm. Cümleten hayırlı yolculuklar, hayırlı pazarlar. Selamünaleyküm. Merhaba. Selamünaleyküm. Anacığım nasılsın, iyi misin?
İyi gidelim biz kaynına da olur.
Niye iyi değilsin? Hayırdır?
<laughs> 80 yaşında insan işte gücüyle gezmiş.
Yaş 80 mi?
Evet.
Maşallah. Ver elini öpeyim senin anacığım. Hadi Allah'a emanet ol. Sağ ol.
Hadi sağ ol.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Hayvancılık geçimimiz hayvan. Dışarıda biz ahır yaptık. Ahırın bu sefer elektrik 4-5 tane direk gidecek. Buna direğe bizim bütçemiz kısıtlı. Belediye dedi ki biz bunu yaptırıverdik. Tam gelecek, gelecek, gelecek ama.
Şimdi Havran'ın Kobaklar Mahallesi aslında bir köy burası değil mi Murat Başkan? Evet. Eskiden köydü. Şimdi mahalle oldu Büyükşehir Yasası'yla beraber. Büyükşehir Yasası'nın geçmesiyle beraber mahalle olan köylerin içerisinde artık hayvancılık yapılması yasak. Yani mahalle olduğu için köylerde adı mahalle, pratikte köy ama adı mahalle. Dolayısıyla hayvancılık yapmak yasak. Devlet diyor ki köylüye hayvanını çıkart kardeşim köyünden, götür başka bir yere. Çünkü burası mahalle. Evet. Köy olmasına rağmen. Vatandaş da alıyor hayvanını köyün dışına, mahallenin dışına bir yere götürüyor. Fakat götürdüğü yerde elektrik yok.
Evet.
Elektrik istiyorsun, elektrik getirmiyor.
Evet.
Direk istiyorsun, direk getirmiyor. Hayvanını sağamıyorsun, işini göremiyorsun.
Evet.
Bakın organizasyonu bu kadar kötü, hatta bana göre ihanete varan bir anlayıştır bu. Selamünaleyküm.
Hayırlı cumalar abi.
Sağ ol kardeşim, sağ ol. Nasılsınız, iyisiniz? Sağ olasın, sağ olasın. Teşekkür ederiz. Sağ olasın, sağ olasın.
Hayırlı işler, hayırlı işler, kolay gelsin. Merhaba, merhaba kardeşim, hayırlı işler. Kolay gelsin kardeşim. Nasılsın, ne var ne yok?
İyi abi ya, çalışıyor.
Ne yapıyorsun?
Zımpara.
Nasılsın, ne var ne yok? Nasıl gidiyor? Allah kolaylık versin. Bol bereket, hayırlı işler olsun. Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyisiniz? Selamünaleyküm, hayırlı işler. Nasılsınız, iyisiniz? Hayırlı işler olsun. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, Allah şükür olsun. İyisiniz ya.
Allah iyilik versin. Sağ olasın. Ne yapıyorsun burada?
Valla demir işi yapıyoruz.
Demir işi yapıyorsun. Allah kolaylık versin.
Sen Turhan Çömez'sin galiba değil mi?
Evet, Turhan Çömez'im ben.
Evet, tanıdım geldi herhalde görmüştüm buralarda.
Tanıdın. Sağ ol, Allah razı olsun. Hayırlı işler kardeşim. Nasılsın, iyi misin? Ne var ne yok?
Allah aşkına.
Nasıl işler güçler?
Allah bereket versin.
Nasılsın kardeşim, ne var ne yok, iyisin?
Ya iyi Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Nasıl gidiyor?
Allah'a şükür.
Nasıl işler güçler? Allah iyilik versin. Hayırlı işler. Ne var ne yok? Nasılsın, iyisin? Ne var ne yok? Nasıl işleriniz?
İşler Allah işte bildiğin gibi. Sıkıntı.
Sıkıntı değil mi?
Sıkıntı. Büyük sıkıntı.
Nedir sıkıntı? İş mi yok, para mı yok?
Her şey maliyet yüksek.
Maliyet yüksek değil mi?
Yapılamıyor, yaptıramıyor insanlar.
Hayırlı işler. Ne var ne yok? Nasılsınız? Bayağı bir her şeyini yapıyorsunuz yani.
Tabii A'dan Z'ye hepsi.
A'dan Z'ye yapıyorsunuz. İstikbali olan işlerden bir tanesi bu. Eğer ayakta kalabilirsen,
Öyle ama evet. İşte ona dayanmak zor.
ayakta kalabilirsen, maliyetleri tutturabilsen, ne olursa olsun bırakma, bu istikbali olan bir iş.
Ona dayanmak zor.
Söyleyeyim sana. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Al sana Türkiye yüzyılı. İktidara yakın iş adamlarının iş yerlerine kadar asfalt yolu götür, suyu götür. AKP belediye başkan yardımcılarının, meclis üyelerinin tarlalarına, arazilerine kadar asfaltı götür. Zavallı gariban sanayicinin, burada uğraşan sanayi esnafının içinde bulunduğu durum. Yakışıyor mu ya bu memlekete böyle bir görüntü? Bugün de Erdoğan Balıkesir'e gelecek, Türkiye'nin nasıl uçtuğundan kaçtığından bahsedecek. Türkiye'nin nasıl uzaya çıktığını anlatacak. Millete hayal satacak. İşte çamur. Aslında bu çamur tam da bir AKP'nin özeti. AKP'nin kendi çamurluğunun bir görüntüsü. Böyle bir manzara olur mu ya? Yazıklar olsun. Şu hale bak. İyi misin?
İyiyim, sağ ol.
Nasıl gidiyor işler güçler?
Allah'a şükür.
Allah kolaylık versin. Bol bereket, hayırlı işler olsun. Sağ olun.
Yalan oldu, talan oldu, canım ülkem harap oldu. Umudunu kesme sakın, bak iyiler var.
Şu görmüş olduklarınızın hepsi plastik. Ve hepsi doğaya büyük zarar veren maalesef toksik atıklar. Bunlar doğaya bu şekilde bırakıldığında yüzyıllar boyu maalesef çözülmeyecek ve doğayı kirletmeye devam edecek. Arka tarafta da Havran'ın muhteşem Gördüğünüz gibi mandalina bahçeleri var. Kafa çöp olunca, yönetim anlayışı çöp olunca, ekip çöp olunca ve mantık sadece rant, talan ve yalan üzerine kurulunca işte böyle ortalıkta çöp haline gelir. Açın bakın AKP'nin belediyelerle ilgili bildirgesine, inanılmaz şeyler okursunuz. Okudum baştan sona. Çevre diyor, yeşil diyor, doğa diyor. İnanılmaz şeyler söylüyor. Ondan sonra da Türkiye Yüzyılı'ndan bahsediyor. Alın size Türkiye Yüzyılı. İşte bunların Türkiye Yüzyılı dedikleri bu işte. Her taraf çöp içerisinde, her taraf rezalet içerisinde. İşte gördüğünüz manzara bu. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyilik versin. Afiyet olsun. Hiç rahatsız olmayın. Hiç rahatınızı bozmayın.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz? Ne oldu eline?
Meslekte oluruz ya.
Meslek hastalığı diyor. Ne var ne yok, nasılsın?
Çok şükür hamdolsun. Sizi gördüm daha iyi oldum.
Ben de seni gördüm daha iyi oldu.
Sizden tanıştım. Çok isminizi duydum ama canlı canlı gördüm.
Sağ olasın. Bugüne kısmetmiş.
İnşallah Allah başarınızı temelli eder.
Amin, amin. Allah razı olsun.
Yani o konuda seviniyorum.
Sağ ol.
Allah inşallah bahtınızı açık eylesin hepimizin.
Memleketin bahtı açık olsun kardeşim.
İnşallah. Çok zor durumlardayız.
Memleketin bahtı açık olsun ki sizin, çoluğunuzun, çocuğunuzun bahtı açık olsun.
Önemli olan Allah.
Şu memleketin başından hırsızlar çekip giderse, soysuzlar çekip giderse, bu memleketi satanlar çekip giderse hepimize bir rahatlık gelecek kardeşim.
Amin. Çok şükür. İnşallah.
Ülkenin talan edilmeyen hiçbir yeri kalmamış.
Satılma hiçbir yer kalmadı.
Satılmadık hiçbir yer kalmamış çünkü yöneticilerin kafası satılık, ruhu satılık.
Ya Yaradan hepimize hayırlı ekmek nasip etsin.
Amin.
Turhan abi sizden ricam.
Söyle kardeşim.
Teraziden şaşmayın.
Allah senden razı olsun.
Teraziden şaşmayın. Hata varsa affetmek yık. Yoksa da o yetimi de koruyun.
Allah razı olsun. Her zaman buradayım. Her zaman milletimizle beraberim.
Halkın tansiyonu işte böyle önemli olan.
Tabii.
Halkın içinde olacak abi.
Allah razı olsun. Çok doğru söylüyorsun.
Ha ben sizi gördüm, çok sevindim.
Allah razı olsun kardeşim.
Yani Allah inşallah sonunuzu tamamen eder ki bunun aletlerle bizi kurtarın.
Amin. Allah razı olsun.
Ya 17 bin liranın bir ev geçinmiyor artık.
Geçinmez, geçinmez.
10 bin lira ne ya, 10 bin lira ne yani?
Geçinir mi ya?
İşte görüyorsunuz işte abi, görüyorsunuz.
Bak, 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 kalk, bak, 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 bak.
Bak görüyorsun, bak elime hala hala çalışıyor.
Bak nasıl kazanıyor ekmek parasını. Görün Ankara'dakiler. Ey kravatlı çeteler görün. Bak sokaktaki insanlar nasıl hakkını hukukunu arıyor. Nasıl ekmeğini kazanıyor. Nasıl çoluğunun çocuğunun nafakasını kazanıyor. Ve diyor ki sokaktaki kardeşim, çaldırmayın kardeşim diyor. Teraziden şaşmayın diyor. Bu milletin hakkını hukukunu koruyun diyor. Bu memleketi ahlaklı bir şekilde yönetin. Çaldırmayın diyor.
Ben üzülüyorum. Yine ki Turhan abi çok üzülüyorum.
Kardeşim çok haklısın.
Yani şu kolum bile acıyor.
Elden geleni yapacağız.
Bak çok güzel bir belediyecilik olsun.
İnşallah, inşallah.
Siz de bizim şikayetlerimizi iletin. Sizden bunu rica ediyorum.
Çok doğru söylüyorsun. Sağ ol kardeşim benim. Allah razı olsun.
Ha.
Emeğin var olsun.
Allah razı olsun. İstersen müsaitsin çay söyle, çay içelim.
Çok yoğun koşturuyoruz. Bir dahaki sefere gene çay da içeriz beraber.
Ne? İnşallah abi, inşallah Allah razı olsun yani.
Sağ ol kardeşim. Geçmiş olsun tekrar.
Sağ ol, Allah bin kere razı olsun.
Sağ olasın. Hayırlı işler olsun.
Başkanım hoş geldin.
Nasılsın kardeşim? Ne var ne yok?
İyiyim.
İyisin.
Siz nasılsınız? Allah'a şükürler olsun.
Sağ olasın. Memleket nasıl görüyorsun?
Çok bozuk.
Ciddi misin?
Evet abi.
Nesi bozuk memleketin?
Yollar yok, izler yok. Pahalılık aldı başına gidiyor. Öyle o şekilde.
Pahalılık çok mu?
Çok abi pahalılık.
Her yerde var mı yoksa sırf sanayi esnafında mı?
Sanayiyle yiyecek gıda çok fena.
Yiyecek gıda çok fena. Bak şimdi sana bir soru soracağım. Dünyanın en bereketli toprakları burası. Dünyada da gıda fiyatlarının en yüksek olduğu, en hızlı arttığı, gıda enflasyonunun en yüksek olduğu ülke. Niye oluyor böyle? Ben söyleyeyim mi sana?
Neden?
Çalıyorlar da ondan. Bu açığı kapatmak için mazota zam, benzine zam, vergiye zam, elektriğe zam, ondan sonra oraya gelen zam, her şeye zam.
Her şeye zam.
Ne yapacağız?
Değiştireceğiz sistemi.
Beraber değiştirelim. Oldu mu?
Oldu abi.
Allah razı olsun. Hayırlı işler olsun.
Allah razı olsun.
Nasılsın kardeşim? Ne var ne yok? İyisin. Nasıl işler güçler? Allah daha iyisin inşallah. Hayırlı işler. Nasılsınız? İyisiniz? Allah iyilik versin. Selamünaleyküm. Hasan hayırlı işler kardeşim. Nasılsın? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor?
Allah'ımıza şükür.
Şöyle dükkana bakıyorum. Bu kadar dağınıklığı toparlayıp adam ettiğine göre memleketi biz seninle beraber adam ederiz, toparlarız değil mi? Hadi bakalım hayırlı işler.
Allah aşkına Allah bugünlerimizi aratmasın.
Amin, amin. Allah bol bereket versin. Hayırlı işler olsun. Sağ olasın. Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Hayır işler.
Nasılsınız? İyisiniz?
Canlınızı, dürüstlüğünüzü, her şeyinizi çok seviyoruz.
Sağ olun. Size layık olacağız.
Allah yolunuzu açık etsin.
Hayırlı işler olsun. Bol bereket.